Ve videomuza başlayalım. Arkadaşlar bu ne de bugün de yarın yılbaşı, pardon yıl annem yılbaşı, hepinizin ne de yılbaşınızı kutluyorum ve Noel ağacı yaptım sizin için. Ya bana göre kötü oldu ama siz beğendiniz mi onu yorumlara yazabilirsiniz. Ee, videomuz e, şöyle yapayım. Arkadaşlar zaten başlıktan gördüğünüz gibi e, yumurta farmı yapacağız. Çok basit olacak ve çok işlemli olacak gene. Ee, ben ikinci bölümde bu evi yarı bırakmıştım. Çok üzgünüm ama şimdi bitirdim. Arkadaşlar burası depolamamız. Burası yatak odası. Burada e, en kolay mesela şöyle. Buraya yakıtları koyuyorsunuz. Buraya e, ne pişireceksiniz onu koyuyorsunuz. Buraya geliyor zaten. Mesela ben bunları pişirmişim. Buraya bazı fırın çeşitleri koydum. Arka bahçeye bir tane hayvanlar için bir yer yaptım ben şu anlık. Zaten hayvanları yeni getirdim. Yukarıya tarla yaptık göstererek hızlıca. Şöyle koşak. Çünkü fazla zamanımız yok. Zamanı karşı oynuyoruz şu an. Çünkü e, bu videoyu ben yarına yetiştirmem gerekiyor. Yani ya yetiştiremezsem. Yani zaten şöyle arkadaşlar, siz bu videoyu cuma günü izliyorsanız kesinlikle yetiştirmiş yetiştirmişimdir. Yetiştiremezsem de canınız sağ olsun. Ee, böyle işte arkadaşlar. Şimdi hemen e, nasıl desem, şimdi hemen farmımıza geçelim. İlk önce şöyle koşalım. Ee, yemeğim var mı ona göre? Ha var. O zaman şunu yiyeyim de hemen başlayalım. Şöyle hemen koş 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 şuradan şuraya. Şimdi arkadaşlar buraya yapacağım ben yumurta farmını. Çünkü hani ev e, nasıl desem bir böyle şey mesela e, nasıl desem çok işi, çok işinizi yarayacak bir farmı her zaman ne de en fazla nerede duruyorsanız oraya yapın. Neden? Çünkü o farm siz şöyle oluyor. Chunklar var. Minecraft'ta şöyle mesela on altıya on altılık bir yer bir chunk oluyor. Oraya orada bir durarsanız oradaki chunktaki her şey çalışır ama yandaki iki şuradaki chunk çalışmaz. Çünkü orada şey olmaz. Anladınız mı arkadaşlar? Ondan dolayı hemen şey yapalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce yirmi sekiz tane odunumuzu alıyoruz. Şunları alalım, eşyalarımızı. Şu ee, başka ne vardı? Huni. Başka da bakayım. Bir de şunu alırsak kalmadı. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle dört tane çıkıyoruz. bir, iki, üç ya da aynen. Bakayım bir. Aynen arkadaşlar üç pardon. üç, bir, iki, üç. Her dört tarafı da üç, üç blok çıkıyorsunuz. Şöyle bir, iki, üç. Ben niye koyayım?
Bir ya iki üç tamam. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Şu merdivenleri ters şekilde böyle koyuyorsunuz. Ya zaten kolay. Şöyle şöyle ve şöyle. Bir de arkadaşlar ben şimdi getirmeyi unutmuşum. Şimdi fark ettim. Ee, nerede o? Ha, şundan koyunları bir kırpayım. Ee, sarı bir yün lazım bize. Çünkü hani e, nasıl desem mesela şey şunları şunları şunu kırpayım. Hadi ha tamam. Şuradan girelim. Gidelim. Şimdi bize sarı renk lazım. Hmm. Bir dakika şuradan bakalım. Şu an yani olmazsa olmazımız. Yani koymazsam olmaz. Bakayım. Ee, şöyle bakıyorum ama. Şuradan bir kopartayım. Bir şey olmaz arkadaşlar. Ben geri koyacağım bunların yerine. Ta dekorasyon bitmedi zaten. Şöyle alayım. Şöyle. Bir tane sarı renk. Ondan sonra bir dakika. Haları sarı yapabiliyor muyduk ya? Şu an onu düşünüyorum. Ee, nasıl olacak o? Hayır. Bir dakika o zaman şöyle biraz sarı renk, sarı renk. Nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Şimdi düşünüyorum ama şöyle bir düşüneyim. Aa buldum buldum buldum. Benim <laughs> ben ne diye bölüm dışı bazenleri A F K bırakınca şöyle şeker kamışlarımız büyüyünce ben gene şey topluyorum. Tak. Kolay yol <laughs> arkadaşlar. Şöyle koş koş. Ver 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 ver. Pat. Ver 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 ver. Neredesin? Heh. Ee, bir tane daha lazım bize. Şöyle. Ee, <laughs> elim ayağım dolaştı ya. Şey yapıyorum. Videonun çok uzun olmasın, olmamasına çalışıyorum ama. Hadi hadi hadi. Ver ver ver. Şimdi şuraya bas. Hadi be. Heh. Şunu alıyoruz. Şimdi size bir taktik, bir tane şey göstereyim arkadaşlar. Şunu şunu değiştir. Şunu şuraya koyup da şöyle yaparsanız tada. On binlerce sarı renkli şeyimiz oluyor. Al. Şunları da. Ya hayır. Hayır ya. Şuraya iki tane ekelim. Bir. Şöyle hem. Aa buraya ekilmiyor pardon. Şeyden dolayı ama. Ben oraya daha sonra ayarlayacağım zaten. Şöyle koş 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 koş. Hop. Dal bir tane daha yeşil şey. Ve iki tane. Hadi hadi hadi. Şundan da ve bitti. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu yaptığımıza göre devam edebiliriz de yağmur var. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, Şöyle yapalım. Videoyu ben durdurayım. Yağmur bitsin, ondan sonra devam edelim. Çünkü çok uzun olacak. Hop. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Şey e, şöyle yap. Bitti. Hemen zaten direkt uyudum. Geçti. Şimdi arkadaşlar şurayı ilk önce şöyle yapalım. Hunimizi böyle e, aşağıya bakacak şekilde koyuyoruz. Şunu da alalım. Şöyle, şöyle tak. Bir de tak. Bir dakika olmadı. Ee, ben niye koyamıyorum? Heh, oldu ya, şükürler olsun. Yarım saattir olmuyor. Heh. Şimdi arkadaşlar şimdi e, tuzak kapılarımızı alıyoruz meşe. Şöyle. Aslında beş tane yeter de arkadaşlar. Tabii iki iki craftlandığından dolayı öyle oldu. Şuradan şöyle. Şöyle koyalım. Şuraya da şöyle. Ee, şuraya da şöyle pro umutcan. <laughs> Hop hop. Şimdi ondan sonra şunu şöyle pat. Ya hayır ya, şansımıza tüküreyim ya. Böyle şey mi olur abi? Abi böyle şans mı olur abi? Abi. Şuraya şöyle. Şöyle. Şuraya da şöyle. Hayır. Bizim abi şansımız ne ya? Hunimiz de alıyor hemen şunları da. Şöyle tamam. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkmamız gerekiyor. Merdiven varsa benden merdiven kullanacaktım da yok galiba. Neyse o zaman envanterimdeki şeyleri şunu kullanayım şu anlık. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Destek almak için amacıyla şunları kıralım. Şöyle yapıyoruz. Burayı böyle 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 böyle. Burayı boş bırakın arkadaşlar. Ee, şöyle yapıyoruz. Öyle yapıyoruz arkadaşlar. Şurayı ha bir de şurayı kazıyoruz. Hmm, nasıl kazacağız? Ha. Şurayı şöyle kazıyoruz. Şurayı da şöyle. Şimdi buraya sandığımızı koyalım. Nerede sandıklarımız? Şuraya koyalım. Şöyle nasıl koyacağız? Hayır ya. Şimdi eşyamızı alalım da nasıl koyacağız? O zaman ilk önce şurayı kazın. Yani şimdi şurayı kazın. Ondan sonra şurayı şöyle şu şekilde şu şekilde. Heh. Şimdi oldu. Ee, şurayı şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bitti. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şöyle yukarıya çıkıyoruz. Ondan sonra aa, destek almak amacıyla şuraya da şöyle koyuyoruz. Şuraya şöyle. Ondan sonra bakalım. Ha, şimdi bitti arkadaşlar. Şimdi e, tavuklarımızı oraya koymaya gideceğiz. Şuradan şöyle alalım. Bizim şansımız var abi ya. Bizim beceriksizliğimiz var ya. Şansımız mı var abi?
Şimdi şuradan bir tane tohum alalım. Şöyle hemen koş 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 koş. Videomuzda dokuz dakika olmuş. Arkadan bakıyorum yani. Artık gelişmişiz. Şimdi arkadaşlar tavukları çekin. Ee, aslında siz şey olarak da kullanabilirsiniz. Gel. Gelin gelin gelin. Aslında siz e, yumurtaları koy e, atarak da yavruları da çıkartabilirsiniz ama yani büyümesini bekleyesi kadar verim alamayacaksınız. Ondan dolayı ben direkt bunlar şey yapıyorum. Böyle mızıkçı tavuklar oluyor tabi. Aa, nasıl? Hayır tavuklar gitti. Hayır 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 hayır. Ya. Ee, aç aç aç. Şu tohum da olur, şu da olur şimdilik. Gelin gelin gel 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 gelin. Hop şuradan al. Basılı tutmak ya hiçbir tavuğa. Gelin bakalım. Şimdi şöyle. İttir. Birincisi. Gelin gelin gelin. Heh, birincisi indi. Şimdi şunu da atalım. İtti. Şöyle. Şu da düştü. Şimdi başka var mı? Şu tavukçuyu da. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra şöyle. Ay, düşüyorduk ya. Şöyle. Şöyle. Şunu da ya abicim. Şöyle. Aynen attık. Ee, başka var mı? Bakayım ama var. Var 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 var. Hemen de geliyorum kardeş. Atla. Hayır hayır düşme düşme. Hayır. Hayır. Gel. Gelecek gene. Oradan gelme işte abi. Geç işte. Anladın. Şuradan şöyle ve pat. Aha gidiyor. Gidiyor ve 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 uç. Git git. Evet. Şimdi bitti. Şuraya da bir tane kapak koyunca farmımız bitti. Okey. Şimdi arkadaşlar şurayı kazın. Ee, şöyle ta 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 kazmayla tahta kıran ilk Minecraft. Küreklerle ta tak. Kesinlikle arkadaşlar şurayı açmayın. Açarsınız bütün tavuklar dışarıya çıkar. Ben size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar otuz iki tane meşe çitimizi alıyoruz. Şöyle bir, iki, üç. Şu an şey yapabilirsiniz. Ne kadar şeyiniz varsa, san-, e, ne kadar boşluk, e, ne kadar hmm, boş, nasıl desin? Nasıl, ne kadar alan olmasını siz karar verin. Çünkü yani sizin kararınıza göre şöyle yapıyorum ben. Şurayı da şöyle kapatırsak ta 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 tak tak Şimdi nasıl yapacağız? Ha, şuraya geliyor. O zaman şuraları kazıyoruz. Şöyle. Şuraya şöyle şöyle şöyle. Tamam arkadaşlar, bitti. Şimdi şurayı da kazar, şurayı da kırıyoruz. Ortamı, ortayı kırın yani. İstediğiniz yerden giriş yapabilirsiniz ama ben buradan yapmayı düşünüyorum. Şimdi e, şuna koyuyoruz. Şuraya şöyle. Şimdi şuraları kazmaya başlayabiliriz. Şöyle tak tak tak. Tak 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 tak. Tak. Ben orayı, aa, şurayı yanlış yapmışım. Düzelteyim. Yani bizde simetri olur. Şöyle kazalım. Şöyle tak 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 tak. Şöyle yapalım. Evet, bitti. Şuraya da şöyle. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar öbürkü bölüme spoiler vermek istemiyorum ama yani fikrimi söylemek istiyorum ama şimdi spoiler verirsem birazcık şey olacak. Kötü olacak yani. Yani izlemesinin zevki çıkmaz da. Siz yine bölümlerden bakarak şey yapabilirsiniz. Tam da yetti ha. Vallahi hiç yapmadım. Def hiçbir şeye hesaplamadan bakmadım. Hiçbir yerden bakmadım. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Verimi de çok güzeldi size iş şey. Verimi de çok güzel. Şöyle ben şu andan bile dört şey kazandık. Evet arkadaşlar, yavaştan video, e, videonun sonuna geliyoruz. Çünkü çok uzun sürdü galiba, bakayım. Şöyle on dört dakika olmuş. Yani sizce çok fazla değil mi? He? Şöyle arkadaşlar, ben direkt sizin için şöyle e, üçün önden şey yapayım. Açayım. E, bazı e, <laughs> bazı şeylerim oluyor, modlarım belli oluyor ama neyse. E, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İlk önce size bir şey söylemek istiyorum. Seneye görüşürüz. <laughs> Herkes ya arkadaşlar, seneye görüşürüz. Bir de şöyle bu videonun alt yani e, yorumlarına herkes bir e, espri, soğuk bir espri yapsın. Mesela ben bir tane örnek vereyim. Küçük suya ne denir? Sucuk. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu videonun da sonuna gel artık şey yapalım. Bu videonun da sonuna geldik. İnşallah herkes çok güzel bir Noel ne diye yılbaşı akşamı geçirir. Herkes ailesiyle birlikte oyun oynar. Şey, kutu oyunları oynar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bye.